İlerlemiyoruz efendim, bekleyin lütfen. Kalalım olduğumuz yerde. Devam ediyoruz. Bu hizaya kadar gelebiliriz böyle. İlerlemeyelim daha fazla bu hizaya. Meseleye çıkmıyoruz.
Bekleyin, buradan yürüyeceğiz. Gelemezsiniz.
Ebu Bekir Memiş Tekirdağ. Nöbetimi vukuatsı olarak teslim ediyorum komutanım.
Onur Çelik kişi. Nöbetimi vukuatsı olarak teslim oluyorum komutanım. İbrahim Uluçay Kocaeli. Nöbetimi vukuatsı olarak teslim ediyorum komutanım. Yasin Ercan Aksaray.
Buradayım kızım.
Vukuatsı olarak teslim ediyorum komutanım.
Korkma. Asker amcalar.
Yani bu alana açıp geriye doğru devam edelim lütfen. Askerlerimiz bu alana gelecekler. Geriye doğru devam ediyorsunuz. Devam edelim.
Niye o kadar yakına gidiyorlar anlamıyorum ya.
Benim arkamdan biri kalkmış.